Evet arkadaşlar, Poyraz'ın kanalına hoş geldiniz.
Bugünkü videomuzda mesela
Poyraz e, asansörlere çok meraklı olduğu için e, uzun süredir benden bir asansör yapmamı istiyordu. Ben de ben de evdeki malzemeleri ne yapabiliriz diye bakarak Poyraz'a ufak bir asansör yapmaya çalıştım.
ben de söyleyeyim. Ben de ben de.
Şimdi Poyraz'ın da size söyleyeceği bir şeyler var ve Poyraz'a çeviriyorum.
Bu burada da babam var. Şimdi size gösterdiği çeken videoyu babamdı. Şimdi o babamı hareket ettireceğim kabinde.
Evet.
Hareket ediyor bakın. Ama hemen indirmemiz lazım.
Evet.
Artık böyle duruyor.
Burada kullandığımız malzemeler evde e, Poyraz'ın çok eski bir oyuncağı vardı.
Size şöyle göstereyim.
Kumandalı arabasının motorunu söktük. Gördüğünüz gibi.
Ama ben de söyleyeyim.
Burada, burada o motoru ben anlatayım istersen sen devam edersin.
Şuradan size göstereyim. Şuradan çatısından oradan hareket eden o kabini göstereyim. Bu karısından şöyle göster baba. Çıkıyor.
Evet.
Şimdi aşağı iniyor.
O şöyle.
Yeter artık. Durması lazım. Çünkü kopar.
Evet, çünkü kopar.
Bu böyle dursun. İsterseniz göstereyim mi? İsterler.
Evet, isterler.
Şimdi size göstereyim. O hareket ediyor. Sonra artık yukarı çıkar.
Evet, gördüğünüz gibi asansörün kabinin içine benim fotoğrafımı koydu.
Öyle. Babam şu an.
Kendisi düşündü, bunu koydu. İçerisinde bir...
Sonra babam yukarı doğru çıktı hareket ederek. Aslında size şunu göstereyim. Şunu da kabinde alayım.
Şimdi pil yatağını buraya taktık.
Aslında şunu da koyacağım. Bak.
Ee, elektrik bağlantısını içeriden şöyle alttan verdik.
Dur. Anne baba ben bir şey söyleyeyim.
Şöyle göstereyim.
Şunu da şöyle koyayım. Bakın taşıyabilecek mi diyorum. Taşıyor. Taşıyor görüyor musun baba? Bakın taşıyor böyle.
Evet.
Aşağı indiriyorum. Dur. Dur. Bir var sistem o dönecek. Ben döndüremiyorum. Şimdi size e, hala var mı içinde bakayım. Hala içinde. Şimdi bana size onun buradan hareket etmesini göstereyim. Çekiyor yukarıya. Çekti. Neden aşağı diyeyim? Bu kadar yeter. Bu da hemen çekiyor. Yukarı doğru.
Evet, kumandalı bir asansör yapmış oldu Poyraz ve Poyraz, bu eğlenceli bir asansör mü oldu?
İşte böyle. Evet.
Evet, çok beğendik değil mi bu asansörü?
Evet. Şimdi size aslında buradan göstereyim.
Aslında internetten bir sipariş verecektik değil mi Poyraz?
Evet.
Ama gerek kalmadı ona, değil mi? Kendi evimizdeki malzemeleri kullanarak yapmış olduk.
Evet. Şimdi size şunu göstereyim. Ay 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 neyse neyse. Ay. Ay. Şey, e, size şunu göstereyim. Ama şuradaki böyle bakarak yapayım. Şimdi baba şöyle göster uzaktan. Çekiyor yukarıya doğru. Çekiyor şu an yukarıya doğru kabin.
Ben şöyle aşağı tamam.
Evet, bu yandaki kartonların için koyduk peki Poyraz? Anlatır mısın onu?
Ee, düşmesin diye, çünkü düşüyor, o çıkıyor.
Dön, dön, kabin, kabin arkaya doğru dönmesin diye değil mi?
Evet.
Çünkü yanlara boş olduğu için bir tane şöyle e, misina ipiyle bağladım ben bunu.
Evet. Ben ben de şunu göstereyim.
Evde misina ipi vardı.
Ben şunu söyleyeyim. Bu boşluğu da var. Şimdi bu kadar çıkıyor doğru.
Bu kartonları da kutunun kenar kapaklarından çıkardığımız kağıt kartonlardan böyle yanlarına koyduk.
Of, baba bir çıkamıyor.
Kabinin dönmesini engelliyor. Çünkü pili zayıfladı artık. O piller zaten tam dolu piller olmadığı için zayıflıyor artık.
Ama şimdi size şunu da göstereyim isterseniz. Babam fotoğrafını şöyle koydum. Şöyle düşündüm. Sonra babam gibi ben de düşündüm. Böyle koydum sonra. Babam şimdi hareket ettiğimi istiyorsanız katamazsan bastı. Çıkıyor şu an babam bu kadar. Ama bunu, bununla bu çıkartabiliyor. Bunu çıkartabiliyor. Çünkü bu ona... O zaman sen söyle. O.
Arkadaşlar, e, Poyraz'ın kanalını izlediğiniz, videosunu izlediğiniz için teşekkür ediyor kendisi. E, yeni fikirlerimiz olduğu zaman bu tarz videoları çekmeye devam edeceğiz.
Bakın şimdi aslında ben bunu koydum.
Kendinize iyi bakın.
Hayır, kendine.